Göster, çek şu yemeği.
Çek abi.
Çek. Ekmek geldi mi? Ekmeği de çek.
O o değil.
Çek.
Çekme onu.
Tamam, devletin gönderdiği ekmek nerede?
Ben yok ben basından aldım.
Tamam.
Ben basından aldım.
Tamam, bu yemeğin neyini beğenmedin? Devlet sana nohut göndermiş, pilav göndermiş, çorba göndermiş.
Hayır amirim.
Söyle.
Beğenmedim olay yok.
Ne istiyor?
Az geliyor. Sadece az geliyor.
Asla az yiyeceğim dayı.
Ha.
Sen mi kazandın bunun parasını?
Amirim.
Sen bunu verdiyse, devlet sana bunu verdiyse bunu yiyeceksin.
Tamam.
Ha, paran varsa git kazan.
Tamam. Çiğdem tamam.
Bundan sonra bunu yiyeceksin.
Çiğdem. Amirim bu bana bak bir sefer bir öğün yedim.
Heh. Evet.
Ben bunu sabah yedim. Sabah yedim.
Evet.
Öğlen
Öğlen de yiyeceksin, akşam da yiyeceksin, yatsıda da yiyeceksin.
Bunu değil mi?
Devlet sana yemek göndermiş. Sen kimsin?
Yok bir şey demedim.
Sen kimsin?
Ha, yok amirim. Az geledim ben.
Bak, bir daha belediyeyi gereksiz arama.
Yok yok. Şikayetçi değilim ben.
Ne için bizi buraya niye çağırdın?
Hayır. Şikayetçi olan yok.
Niye çağırdın? Bizi buraya niye çağırdın?
Sadece az geliyor.
Az sen az yiyeceksin.
Heh.
Sen kimsin?
Az geliyor. Bakın bir şey demedim.
Devlet sana yemek gönderiyor. Devlet sana yemek ne zaman istesen geliyoruz ya.
Tamam amirim ama tamam.
Bir daha zabıta yarama. Bir daha zabıta yarama.
Ama amirim az geliyor.